Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P S on sekiz oynuyoruz. Bugün patates biçeceğiz. Hmm, işte canavarımız var bugün. Hmm, bu tarlayı sürdükten sonra direkt zaten yetişirse ee, şurayı buğday dikeceğim. Burayı darı dikeceğim şu iki tarlayı. Römorkumuzu getirelim. Küçük römork getireceğim zaten. Fazla çıkacak. Ben tırı getiriyorum. Ben tırı getireyim çünkü çok çıkacak. Belli çünkü. Bir satır, iki satırda direkt belli olur. Hmm. Getirelim tırımızı. Dolduğu zaman bam. Hmm. Hadi bakalım. Hmm. Tamam. Yüzde kaç? Oo! Direkt yüzdesi dolacak. Ben bittim o zaman. Ben patates derdindeyim.
Ben bunu yapmıştım.
Hmm. Hadi bakalım. O şuraya niye pişmedi lan o?
Mal.
Hmm. Neyse onu boş ver. Şiteyer nerede lan? Burada şiteyer vardı.
Anne sen almışsın da.
Aha burada burada. Ben de diyorum nereye gitmiş.
Ha, göstere. Hangisi?
Aa şu sarı.
İşte
Şiteyer mi dedim? Jibici, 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 jibici. Bam. Şu direkt zaman çıkacak. Şu ikisi aynen direkt zaman çıkacak.
Öyle yaparken biz de küçük voltamızı alalım. Küçük voltayla ne yapsak ki?
Bu küçük balıklar değil.
Küçük.
Min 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 küçük balık. Yani bak hani küçük oluyor ya.
Hmm. Ama şu ikisi de yakışıyor. Ben T D ile yapmıştım bu kirliliği. <laughs> Domuz yok, getirmeyeyim ya. Bir de onunla mı uğraşayım? Ona durmadan saman götürüyorum, pamuk götürüyorum. Hele ne istiyor bakalım. Bir dünya bir şey istiyor. Ben her tarla ondan dikmek zorunda kalırım. Tamam. Bakalım. Ne istiyor? Pamuk, tarı.
Buğday.
Şey buğday yapılmadı. O normal döktüğümüz buğday değil.
Bir de bok. Bir de bok.
Bok niye yarıyor oğlum?
Aha burada var.
Saman balyası.
Aha bir de burada var.
Bir tane getiririm sadece. <laughs>
Neyden?
Domuzdan. Ya da getirmeyeyim, boşver.
O ne gönderdi kardeşim.
Ana şunla balyalar lan. O daha o balyalar duruyor mu lan? Daha yüzde doksan beşi duruyor. Aha. Aha. Şimdi bir motor lazım.
Bok. Bok yüzmüş. Bok var.
E, bir sus hele, bir bana motor lazım.
Aa bak ne zaman ne zaman da çok hızlı.
J C B var. Ne anlatla silaj yapacağım ben.
Plaj yapıyor mu?
Yeni aldım. Şimdi şunların hepsini yeniden doldurayım şöyle biraz. Dol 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 dol. Oh mis. Tarlaların gübresi bittiğinde işimize yarayacak. Tamam. O yüzde otuz sekiz çaktım. Dur dur.
Soktum. Şunu biraz biraz şu. Tamam. Yüzde kaçı kaldı? Yüzde de götürmüştük kırk. Yüzde kırk falan gitti.
Yüzde kırk mı gitti? Sen iki tane niye hmm, balya toplama makinesi aldın?
Balya toplama mı?
Hmm, iki tane.
Bir tane var.
İki tane.
O balya toplama. Bu balya toplama.
Niye iki tane aldın? Ha?
Böyle duruyor da niye uyarı vermiyor? Şu taraftan başlasın. Biraz da. Lan kilitlendi motor. Şimdi bu böyle yapsın. Burada Fendt var. Tamam. D otuz seviyorum ben. Tamam. Burada Fendt babamız var. Burada da Fendt var. Ne çok Fendt var. G C B. G C B. Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam diye düşünüyorum. Hmm, bence e, şey yapar. Hmm. Şu derviçler uçuyor resmen. Evet arkadaşlar, ben ben burayı bilirdim video ve uzar gider. O yüzden ben burayı biçeyim. Hmm, bir sonraki bölümde oranın belki yarısını falan yapmış olurum. Şöyle alalım. Şunu şöyle koyalım. Traktörümüze geçelim. Tam biçemedik ama olsun ya. Ama çok büyük. Şimdi ben birazdan bir motor daha alacağım. Bir tane daha bundan alacağım. Şunu şuradan salacağım. Bunu buradan salacağım. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda sıra geliyor. Bekleyin. Bildirimleri açın, bekleyin. Görüşürüz.